Peki bu etki ettiği noktanın koordinatları nedir? Yataydaki mesafemiz x, düşeydeki mesafemiz y. Var mı problem? Yani bu nokta, çünkü bu kuvvetin etki ettiği nokta bizim için önemli. Bu noktanın koordinatları yataydaki mesafe gördüğümüz gibi x, düşeydeki mesafe gördüğümüz gibi y. İki boyutlu sistemde böyleydi. Şimdi bunu üç boyutlu sisteme uyarlarsak, üç boyutlu sistemdeki F'in bileşenleri ne olacak?
X, Y, Z.
F'in bileşenleri üç boyutlu sistemde F X, F Y, F Z.
F, X,
Koordinatın bileşenleri X, Y, Z.
Y, Z.
Şimdi bunu kelimelere dökelim. Genelleşiyoruz ki bizim kuvvetimiz şuradan görüldüğü halde arka noktadan şöyle ön üst noktaya doğru. Bu kuvvetin adı F kuvveti. Bunun görülen üç eksendeki bileşeni burada yataydaki bileşenimiz F X. Düşeydeki bileşenimiz şuradaki görülen F Y. Bir de Z derinliğindeki bileşen F Z. Şekilde anlaşıldı değil mi? Bir tane küp var. Arka alt noktadan ön üst noktaya doğru sanki bir tane kuvvetimiz var. Bunun bileşenlerini ayırdığımızda yatay eksenimiz, düşey eksenimiz, bir de derinlik eksenimiz. Üç tane eksenimiz var. Bunları sistemde gösterdik. Diyoruz ki böyle bir elimizde orijin noktamız var. Bu orijin noktasını da üç boyutlu sistemde gösterdiğimiz zaman x ekseni, y ekseni, bir de üçüncü olarak z ekseni. O zaman bizim aradığımız momentimizi ifade etmemizi istiyor. Diyor ki az önceki yaptığımıza göre kural ne diyordu? Ee, eksenlerle dik mesafelere bakıyorduk. O zaman buradaki görülen F X'in buradaki dik mesafesi y, yani buradaki x eksenine göre, yani y ekseni doğrultusundaki dik mesafesi y. Aynı şekilde F Y'nin işlem adımlarına doğru gidiyoruz. Ama e, birazdan neden böyle olduğunun açıklamasını zaten matris çarpımından göreceğiz ama pratik olarak sistem diyor ki buradaki ilgili eksenlerle ilgili momenti bulurken o eksen katsayısını kullanma, kuvvet ve mesafe bileşenleri tam doksan derece dik olacak şekilde birbirinin zıttını al. Yani diyor ki buradaki M X'imizi biz aradığımızda kural F çarpı D'ydi ya. F X yazmıyoruz. X haricindeki Y ve Z'lerden bahsedeceğiz. F Y ile Z mesafesinin çarpılması artı F Z ile Y mesafesinin çarpılması sonucu.
Aynı şekilde biz M Y, Y eksenindeki momenti aradığımızda Y'yi kullanmadan bu sefer Fx ile Z'nin artı F Z ile X'in çarpılması. Yine üçüncü olarak da M Z'yi aradığımızda da Z'yi kullanmadan Fx ile Y'nin artı F Y ile X'in çarpılması sonucundaki elde edeceğimiz sonuçlar bize moment bileşenlerini götürmüş olacak. Buraya bir not alalım.